Günaydın. Herkese merhaba. Bugün sizlerle son günlerde çok tartışılan bir konu olan alkolü konuşacağız. Bunu daha objektif bir şekilde anlatacağım ve sizlere alkolün aslında ne olduğunu aktaracağım. Ama başlamadan önce de söylemek istediğim bir şey var. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Bunu söyledikten sonra ilk önce alkolün ne olduğunu anlatayım sizlerle. Şekerin bakteri ve mayalarla fermente edilmesi sonucu oluşan ürüne etanol diyoruz. Bu da bizim alkolümüzdür. Ve şekerin e, türüne göre de isimlendiriliyor. Mesela eğer bu arpa şekeri ise e, arpa şekeri ise bira oluşur, üzüm şekeri ise e, bunun sonucunda şarap oluşur. Bunlar damıtılmadan elde edilen alkoller. Eğer damıtılarak elde edersek de, damıtma ne demektir? Damıtma işlemden su çekmedir. Suyu çektiğimiz zaman ne olur? Alkol miktarı artar. O yüzden damıtılarak elde edilenlerin e, kategorisinin altında da rakı, viski gibi diğer alkollü içecekler bulunur. Şimdi benim e, eğer probiyotik, işte fermentörün videolarımı işlediyseniz onların içinde ben size şarabı ve birayı saymıştım. Ya bu da demek oluyor ki zaten e, aslında e, bunları e, kararında tükettiğimiz zaman bizim vücudumuz için de e, yararlı olabilecek şeyler. Ama bu alkol konusu hala dünyada e, hani e, yararlı mıdır, zararlı mıdır, ne kadar tüketilirse yararlıdır, bunlar daha e, araştırılan konulardır. Ama zaten şimdiden bile e, hani e, mesela günde bir kadeh şarabın kalbe iyi geldiğini zaten biliyoruz ve benim benim gibi mesela böbrek <laughs> taşı olanlar için düşük oranda e, alkol oranı düşük olan birayı tüketmenin de aynı zamanda e, böbrek taşının e, düşürüleceği de e, yapılan araştırmaların sonucundadır. Ben burada hiçbir şekilde e, alkol için şöyle iyidir, böyle iyidir diye anlatmıyorum. Buradan sakın bu sonuçta çıkmasın. Sadece objektif olarak işin diğer boyutunu da sizlere aktarmak istedim. Zaten e, rakının içindeki anasonun da e, öksürüğe, solunuma, e, mideye, uykusuzluğa da e, iyi geldiği zaten biliniyor. E, benim üstten anlatmak istediklerim bu kadar. E, İstenildiği takdirde tabii ki de alkolü daha ayrıntılı da e, anlatmayı isterim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.